Kablo eki cihazı öncelikle genelde bizim şehir şebekelerinde, yani merkez şebekelerimizde yeraltı kablolar ve çok fazla sayıda abone olduğu için insan faktörüne bağlı olduğundan dolayı şu an için uzun sürelere sebebiyet veriyor ve bu saydı sayfayı oldukça olumsuz yönde etkiliyor. Bu işin insan faktöründen bağımsız olarak ve tek tip yapılır hale gelmesi tabii ki ileride oluşulabilecek, yani tekrardan aynı noktadan arızaya sebebiyet verme noktasında daha optimum bir çözüm olacağını düşünüyorum. Ve süre olarak tabii ki insan faktöründen bağımsız olarak kısalacağı için saydı sayfa değerlerine olumlu yönde katkısı bulunacaktır. Zaten şu anda birçok şebekenin yer altına alınma çalışması devam etmekte ve bu cihazın ileride daha fazla yaygınlaşarak daha verimli bir şekilde kullanılmasını ümit ediyoruz. Özellikle bizim 6 bölgemiz var. Bu 6 bölgenin çoğunluk, yani merkez şebekeleri tabii ki yeraltı. Havai şebekelerimiz de var ama yeraltı şebeke daha güvenli olduğu için bunu tercih ediyoruz. Özellikle kış aylarında kablo patlaması arızaları fazlasıyla karşılaştığımız bir durum. Bunun için cihazın hem ergonomik, kullanılabilir olabilmesi durumunda ve taşınabilir olması durumunda her bölgede en az bir adet olmak üzere kullanılabileceğini düşünüyoruz. Yani başlangıç seviyesinde. Şöyle bir durum, belli personeller belki kablo eki yapma konusunda uzman olduğundan dolayı bu işi cihaz geliştikten sonra insan faktöründen bağımsız şekilde yapabileceğiz. Bunu istiyoruz, bunu düşünüyoruz yani. Bu şekilde inşallah daha güzel bir işlere imza atacağız. Yani kablo eki cihazı bizim için önemli. Özellikle memnuniyet açısından da önemli bir cihaz olacak süreç tamamlandığında. Yani içeride incelediğimiz kadarıyla çoğu projeniz zaten şebekeye etki edecek ve kullanım açısından tasarım olarak, dizayn olarak daha kullanışlı projeler olduğunu düşünüyoruz. Hem kullanılan malzemelerin hafifliği vesaire ergonomikliği açısından. Zaten şu anda en önemli aslında noktalardan birisi memnuniyet, arızaların en kısa sürede giderilmesi gibi durumlar söz konusu. Ve tabii kış aylarında, yaz aylarında da hava şartları olumsuz etkiliyor. Yani hava şartlarından bağımsız olarak yapılan projeleriniz de var gördüğümüz kadarıyla. Bunların tabii ki dağıtım sektöründe EDAŞ'lara özellikle memnuniyet noktasında ve süre noktasında faydası olacağını düşünüyoruz. Güzel projelere imza atmışsınız. Düşüncelerimiz bu şekilde. Biz teşekkür ederiz.